Biz bu ziyareti tabii Zonguldak'ın benim gönlümde özel yeri nedenden kaynaklı olması vesilesiyle ve Sayın Başkanımızın yapmış olduğu çalışmalardan ötürü çok önemli buluyorum. Çünkü Sakatlar Derneği Zonguldak Şubesi çalışmalarıyla Zonguldak'ta örnek olan ve diğer sivil toplum kuruluşlarına da öncü olabilecek bir kuruluş diye benim için çok önemli olan bir ziyareti gerçekleştiriyoruz bugün. Sayın Başkan'ın başarılı çalışmalarını çok yakından takip ediyorum. Bu ziyaret hem destek amaçlı bir ziyaret hem de bir hayırlı olsun ziyareti aynı zamanda. Kendisi görevi tekrar Allah nasip etti başladı. Bu görevi çok güzel bir şekilde zaten sürdürüyor. Devamında da yine Zonguldak için, Zonguldak'taki engelli vatandaşlarımız için rahat yaşam alanları ve daha rahat yaşayabilecekleri ortamı sunma noktasında çok güzel projeleri de var. Çok bu konuda kendisi de donanımlı ve fazlasıyla da bu konuya hakim. Bizler de eğer bu görev bize nasip olur da verilirse Zonguldak Belediyesi'nin bugüne kadar engelliler adına yapmamış olduğu ki yapma imkanını çok fazlasıyla sahip olduğu birçok imkanı hayata geçirebileceğimizi, bunları yapabileceğimizi kendisine ifade etmek için bu ziyareti gerçekleştirdik. Şurada çok basit bir örneği var. Tüm il, ilçe belediyelerinin partili gözetmeksizin her belediyenin rahatlıkla yapabileceği engelli vatandaşlarımızın transferini sağlama noktasında onları evlerinden alıp şehrin belli yerlerindeki imkanlarını karşılamak adına bu transferi gerçekleştirebilecekleri iki tane aracın maliyeti üzerine kısa bir sohbet yaptık. Yani bu iki araç Zonguldak Belediyesi'ne 100 bin lira gibi bir maliyetle alınıp belediyenin bünyesinde tüm Zonguldak'taki engelli vatandaşlarımızın kullanımı için sağlanabilecekken belediye resmi bütçesi de var. Bunu herkes çok rahatlıkla görebilir. Eğitime, sağlığa ve sosyal hizmetlere %0'lık bir bütçe ayırmış bir belediye. Böyle imkanlardan herkes olduğu gibi şehrimizdeki engelli vatandaşlarımızı da mahrum etmiş durumda. Dolayısıyla bu görüş alışverişinde inşallah artık Zonguldak'ta yola çıkış amacımız olan artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmaması sloganıyla biz olmasak bile bir başka arkadaşımız bu görevi artık aldığında Zonguldak'ta eskisi gibi bu tür olayların olmaması adına, artık yeni şeylerin yapılması adına belki bu söylediklerimizle bunlara vesile oluruz diye bu ziyareti gerçekleştirdik. Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bizi kabul etti, misafir etti. Bu sıcak karşılamasından ötürü de teşekkürlerimi sunuyorum. Sözü kendisine bırakıyorum.
2014 Mart ayında yapılacak olan yerel seçimler için ilimizde belediye başkan adaylıklarına müracaat eden arkadaşlarımızın ziyaretleri devam ediyor. Cem Bey de bugün sağ olsunlar bizleri ziyaret etti.
Bizlerin çalışmasını burada olmadığı halde Ankara'dan çok güzel takip ettiğini söylemesi gerçekten beni çok etkiledi. Bizler Zonguldak'ta yıllardır bilindiği gibi engellilere yönelik çalışmalarımızı tüm hızıyla devam ettiriyoruz. Bugün de aynı azim ve şevkle bu işi devam ettiriyoruz. Ancak bilindiği gibi ilimizde engellilerin sorunlarının belki %20'si çözüldü diyebiliriz. Yani %80 civarında yine çözülmemiş sorunlarımız var. Maalesef bu konuda da bir türlü belli noktalarda önümüzdeki engelleri aşamıyoruz. Bunun için mücadelemiz devam ediyor. Sayın Başkan'a da gerekli bilgileri vereceğiz. Derneğimizin her zaman dediğimiz gibi şu anda en büyük sorunumuz şu anda oturduğumuz büromuzun 16 metrekare bir büroda 806 tane üyesi olan bir kamu yararına dernek olarak faaliyet göstermekteyiz. Engellilerin çarşıya indikleri zaman, yani şehir merkezine indikleri zaman kapalı evlerinden çıkıp oturabilecekleri, birbirleriyle kaynaşabilecekleri sosyal bir alanın olduğu dernek ofisimizi en kısa zamanda yapmak için girişimlerimiz devam ediyor. Sayın Valimizle yakın zamanda yaptığımız görüşmede olumlu sonuç aldık. İnşallah Sayın Valimizin önderliğinde bu sorunu çözeceğiz. Bu sorunu çözdükten sonra da inşallah Zonguldak'ta tekrar belediye başkanı seçilen başkanımızla inşallah daha iyi, daha engellileri mutlu edecek çalışmaları yerine getireceğimize inanıyoruz. Ben tekrar Sayın Başkan adayımıza çıktığı yolda başarılar ve sonunda muvaffakat diliyorum. İnşallah gönül birliğiyle bu göreve gelirse çok güzel çalışmalar yapacağımıza da ben şahsen yürekten inanıyorum.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun. Çok teşekkürler başkanım. Sağ olun.